Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 7 Aralık 2023 günlerden Perşembe, saatlerimiz 18.25'i gösteriyor. Yarın 8 Aralık 2023 günlerden Cuma. Bütün arkadaşlarımın cuması mübarek olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir cuma günü temenni ederim sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, Cuma günü gündüz yarışları Antalya'da koşulacak. 9 koşuluk güzel bir programla start alacak. Öncelikle Antalya at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 6 koşuluk kum programdan oluşuyor. Antalya at yarışları analizimizin ardından İzmir at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Antalya gündüz yarışları ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, hala soran var. İki gündür analiz veriyorum. Yine hala soran var. Daha demin bir arkadaşımız daha sormuş. Ne oldu abi, geçmiş olsun diye. Arkadaşlar bir akciğer hastalığına yakalandım. İAH diye bir hastalık, yani interaktif, işte öyle bir şey, akciğer hastalığı, İstanbul, Adana, Hatay şeklinde internette bilgisi var. Böyle bir hastalığa yakalandım. Çaresi olmadığını söylediler ama stabil tutmaya çalışıyorlar. İlerlemesini engellemeye çalışıyorlar. Bir nefes darlığı ve sırt ağrısı problemim var. Özellikle son zamanlarda çoğalan bir problemim, çoğalan sorunlarım var. O yüzden 1,5 senedir sizlere analiz veremiyorum. Zaman zaman vermeye çalışsam da bazı arkadaşlarımız saldırgan tavırlar oluşturmuş. Neden analiz vermiyorsun, niye vermiyorsun falan filan diye. Arkadaşlar rahatsızım, o yüzden analiz veremedim. Ama son zamanlarda çalışmam lazım, mücadele vermem lazım, kendimi bırakmamam lazım. Yalnız yaşıyorum İstanbul'da ve bu hastalıkla yalnız başıma mücadele etmeye çalışıyorum. O yüzden sizlerle bundan sonra elimden geldiği kadar, eğer çok kötü hasta olmazsam, o durumda düşmezsem elimden geldiği kadar sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Umarım bundan sonra birlikte oluruz. En kötü ihtimalle bir yarış vereceğim. 2 gündür ikişer yarış şeklinde veriyorum. Biliyorsunuz dün değil belki gün İstanbul at yarışlarında bulduk. 7900 lira veren ikramiyeyi bulduk arkadaşlar. Bugün gündüz yarışlarında bulduk ama hiç para vereceğini zannetmiyorum. Özellikle 5. ayak 3. atımız 2 numara gelseydi güzel para verecekti ama maalesef o da bu burun farkıyla fotoda ikinci geldi. Onun ganyanı da çok yüksekti arkadaşlar. Altılı herhalde bir 20-25'e katlardı İngilizler de. En son safkandı. AGFS %4,5-5 civarıydı. Sevgili yarışseverler, bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı ve sıralı şekilde paylaşıyorum. Sürprizler arkada, yine favoriler, plaseler sırasıyla paylaşıyorum. Grubumuz aylık 200 lira sevgili yarışseverler. Yine 3 aylık katılımımız var. 3 aylık katılım da düşüyor fiyat. 3 aylık katılım 450 lira. Yine 6 aylık katılımda da 750 lira fiyatımız. Aylık katılımda zorlanan arkadaşlarımız olabilir. Aylık katılımda şu şekilde yapabilirsiniz. Bir dostunuzla beraber katılabilirsiniz. Ben bir kişiyi gruba alırım arkadaşlar. Siz de o dostunuza atabilirsiniz. O zaman aylığı 100 liraya gelir. Hatta günlüğü 3 liraya. Hatta bir altılıda 1,5 liraya gelir. O şekilde katılırsanız sevgili yarışseverler hem sizler de faydalanmış olursunuz. Çünkü büyük emek veriyorum. Büyük çalışma yapıyorum analizlerimi çıkartırken. Hem sizler faydalanmış olursunuz hem de sizler bana destek vermiş olursunuz diyerek ben evet 8 Aralık 2023 Cuma Antalya gündüz yarışları analizlerime geçiyorum. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Antalya yarışları yarın sürprize evrilebilecek bir program. Yani en kötü ihtimalle benim kendi kanaatim hatırı sayılır bir para verecektir arkadaşlar ama daha da sürprize evrilebilir. O yüzden Antalya yarışlarında dikkatli olalım. Kendi tuttuğumuz safkanları da değerlendirelim sevgili yarışseverler. Çünkü biliyorsunuz Antalya yarışları daha çok olmadı başlayalı. Farklı şehirlerden farklı safkanlar geldi. Uzun zamandır koşmayan safkanlar var. Bu piste ilk defa çıkacak safkanlar var. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar. Kendi tahminlerimizi, kendi analizlerimizde mutlak suretle değerlendirelim. Arkadaşlar altılı ganyan ilk ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Dişilere mahsus handikap 14 yarışıyla start alacak. Gerçekten zor bir yarış. Birbirine eşit safkanların mücadelesi ama son yarışında çok rahat bir tempo içerisinde gördüğüm, sonlarda çok rahat gördüğüm safkan Toruk Makto'nun temsilcisi Win Ribbon Win'in anne tarafından torunu 4 numaralı Grande Stilby bugün benim Cemal Paso idaresinde ilk şans vereceğim isim olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim Perfecto'nun temsilcisi 3 numaralı İsyan Arzum'da Ayhan Kurşun idaresinde yine etkili koşmasını beklediğim isimdir. Yine 1 numaralı Miss Emilia özellikle kumda koştuğu yarışta İkinciliği çok tatminkardı. Yine son sentetik koşusunda altıncılığı da en dış kulvardan arttırarak kuvvetli geldi, bastırarak geldi arkadaşlar. Safkan çok formda. Bir numara Miss Emilia da bugün altılara yazılması gereken bir safkan. Yine 7 numaralı Ocean Wave yine beğenimi kazanan bir isim. Form durumunu çok beğendiğim bir isim 7 numaralı Ocean Wave. Amerikan menşeli bir safkan. Bu safkanda bugün ilk 4 safkan içerisinde yer vereceğim. Yine sıralamam 2 numaralı Hot Dico, ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan görüntüsü veriyor bana. Sırasıyla 6 numaralı Abidemine ve altını çiziyorum. Sürpriz arayan arkadaşlarıma da yine form durumunu beğendiğim, bastığı yeri bilen 8 numaralı Roselyn bugün Gökhan Yıldız idaresinde koşunun sürprizini patlatabilir sevgili yarışseverler. Altınlarımızı özellikle son 3 ayakta rahatlatacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten ilk ayaklar oldukça zor görünüyor. İkinci ayak 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışı. Burada da yine bir Dayı Bey torunu anne tarafından bir joker temsilcisi, özellikle hafif pistte değil de kaba kumda daha iyi koşacak nitelikte bir safkan görünümü veriyor. 4 numaralı Hadi Gel güçlü bir safkan sevgili yarışseverler. Bugün 4 numaralı Hadi Gel'i ben öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine 7 numaralı Bediz'de Faust çok beğenimi kazanan bir isim. Yine Eşkani çok beğendiğim bir isim. Bir Volga 2 torunu anne tarafından. Bugün Halil Yol Açıcı kardeşim idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine 3 numaralı Turbo Düzel ve 9 numaralı Nizipli Kalkan isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla şans verdiğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 3. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak Grup 3 yarışı 466.500 lira değerinde bir koşu. Arkadaşlar burada da yine Eşkalini çok beğendiğim Halikarnassus'un temsilcisi, yine anne tarafından da Anikanted For'un torunu Cihan Nur temsilcisi 6 numaralı Madras. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde potayı önde geçebilecek nitelikte bir isim. Dikkat diyerek ilk şansı bu isme vereceğim. Yine 1 numaralı Battle Cat. Beğenimi kazanan bir safkan da bu isim arkadaşlar. Anne tarafından Akındayım torunu, babadan Ron and Had safkanı, Runaway and Hadden safkanı. Yine bu iki safkanın dışına çıkması durumunda 7 numaralı My Boy Tomo. Evet, bugün zannedersem sentetik pistte ilk defa çıkacak bu isim. Hep çim koştu ama gerçekten güzel eşkaliyle bugün bu pistte sürpriz şansı tanıdığım isim. Ayhan Kurşun idaresinde çıkacak. Güzel ellerde itinayla hazırlanan bir isim. Bugün 7 numaralı My Boy Toma'da 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 10 numaralı Feeling Good. Feeling Good da bugün ekürü koşma avantajına sahip. Vedat Abiş idaresinde piste çıkıyor. Olmayacak atları getiriyor. Gerçekten çok tecrübeli. Atla bütünleşerek, kalbini dinleyerek adeta koşuyor. Bir yürek oluyorlar adeta. Onun için Vedat Abiş arkadaşımız çok tehlikeli, çok başarılı. İlk yarış kazandığında geçen bir arkadaşım hatırlattı. Arkadaşlar ya ilk yarışıydı, ya ikinci yarışıydı. Dedim ki bu arkadaş şampiyon olacak, baş jokey olacak, onun üstüne jokey olmayacak dedim. Daha ya birinci yarışıydı ya ikinci yarışıydı, aprantiydi. Geçen gün bir arkadaşım hatırlatmış bana, WhatsApp'tan yazıyor. Bir arkadaşım dediğim takipçim. Abi böyle demiştin, sana helal olsun. Yani binişinden nasıl anladın? Tamam atı anlarsın da bir aprantiyi nasıl anladın dedi. Ya ben gerçekten soğukkanlılığı, o beklemesi, sakin sakin beklemesi, gülümsemesi, çalışkanlığı anlaşılıyor arkadaşlar. Gerçekten suratına bakarsanız, gözlerine bakarsanız anlarsınız sevgili yarışseverler. 6-1-7-10'un dışına çıkarsa bu koşu yine 8 numaralı Stormy, kapalı kutu bir safkan bana göre bugün sentetik pist için özellikle. Yine 2 numaralı Doktor Samet, kapalı kutu gördüğüm bir isim ve 9 numaralı Thor Gold'da bu koşuda yine sürpriz beklediğim isimler arasında. Ve altılı ganyanın 4. ayağı banko bir isme yer vereceğim. Çok beğendiğim bir safkan var son yarışında da yine WhatsApp grubumuzda banko verdiğim bir isimdi. Bugün de yine banko olarak değerlendireceğim. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe sentetik piste koşulacak kısa vade 8 yarışı. Arkadaşlar bugün sentetiğe ilk defa çıkma dezavantajı bulunan bir safkan, bir baba mevlüt temsilcisi, bir Batsaf torunu 8 numaralı Minik Anne. Gerçekten o nefesiyle o kasları arasındaki hakimiyeti hissettiren bir isim. Özellikle son yarışında Halis Karataş biniyordu. Son yarışında Vedat Abiş idaresinde çıktığı son koşusunda çok çok beğenimi kazandı. 8 numaralı Minik Anne bugün bana göre Vedat Abiş idaresinde bu koşuyu rahat kazanması lazım. Tabi yarış içerisinde her şey olabilir arkadaşlar.
Taktik tutmayabilir veya başka safkan başka taktik yapabilir. Geçen gün hangi safkandı? Börühan'ın torunu bir Sarnıçkaya. Evet, Sarnıçkaya her yarış kaçıyordu, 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 kaçıyordu. Son yarışında dıştan bir koptu geldi arkadaşlar. Sprint atarak geldi. Gerçekten hayretler içerisinde yarışı izledim. Yani bu tür yarışlarda yapabiliyor. Safkanın karakterinde varsa, o an için jokey de tecrübeliyse, bunu görebiliyorsa yarışın gidişatına göre de bekleyebiliyor. Yani yarış içerisinde bu tür şeyler de olabiliyor. Yani sürprizler zaten bu şekilde gerçekleşiyor ama ben bugün için 8 numaralı Minik Anne'nin bu rakiplerini son yarış performanslarına göre geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı 4 yarışı. Arkadaşlar burada esasında bir numaralı Kelpie'yi tek verme düşüncem vardı. Sonuna kadar hep onu mu tek versem diye düşündüm. Ama Fatih Sultan Mehmet Sansar kardeşimin biraz tecrübe eksikliği mi desem, yani tecrübesi az, %8'de yarış kazanma kabiliyeti var gerçi ama zor bir grup, kum yarış, şartlı 4 koşu, bilemedim yani arkadaşlar ama bir numaralı Kelpie bugün birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 6 numaralı Modest Girl bugün bu gruba ilk defa çıkıyor sanırsam. Yani çok sert, ciddi rakipler arasında koşmadı. Handikap koştu sanırım. Daha önce bir şartlı 4 görmüştü. O yarışta 4. olmuştu. Bugün yine şartlı 4 koşacak. İkinci şansı da 6 numaralı Modest Girl isimli safkana vereceğim. Ve 8 numaralı Beroş da yine kumda. Benim kapalı kutu gördüğüm bir isim bugün Müslüm Çelik tecrübesiyle bu koşuda ağırlığını koyabilir. Bu safkana dikkat diyorum. İlk 3 safkanın bu arkadaşlar. Burayı 1-6-8 şeklinde değerlendiriyorum. Bütçe durumunuza göre 1-6'da değerlendirebilirsiniz. Küçük oynayan arkadaşlarım illa bu şablonu oynamaya çalışmalarına gerek yok. Sıralı şekilde veriyorum arkadaşlar. Yine yukarıdan sırasıyla oynayabilirsiniz. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Arkadaşlar yine program başını takip etmeyen arkadaşlarım için tekrarlamak istiyorum. Ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı ve sıralı şekilde, şablon şeklinde paylaşmaktayım. Grubumuz aylık 200 lira. 3 aylık katılım 450 lira. Yine 6 aylık katılımda 750 lira. 6 ay ve 3 aylık katılımlarda büyük indirimimiz var. Yani 3 aylık katılım 150 liraya gelirken 6 aylık katılımda yine aylığımız 125 liraya geliyor.
Aylık katılımlarda birkaç arkadaş ortak katılabilirsiniz sevgili yarışseverler. Yine biz gruba bir kişiyi alırız ama siz de sevdiğiniz bir arkadaşınızla ortak katılırsanız ona şablonu yollayabilirsiniz. Benim attığım anda siz de ona atabilirsiniz. O şekilde grubumuz size uygun gelebilir diye düşünüyorum. Hem ben size destek olurum. Tahminlerimi, çalışmalarımı gerçekten yoğun çaba harcayarak, yoğun bir zaman harcayarak sizlere ulaştırıyorum. Tabii ki sizler de bana destek olmuş olursunuz bu dönemde sevgili yarışseverler. Diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım 0532 601 54 86 numaralı telefondan bana ulaşabilirler. Ve altılı ganyanın son ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 17 yarışı. Burada yine çok düşündüm, çok beğendim. Gerçekten Vedat Abiş'in akıllı binişi, safkanın bir müddet çalıştıktan sonra o tempoyu kabullenmesi gerçekten mest oldum. Son koştuğu yarışa 4 numaralı Bay Nusret bugün Vedat Abiş idaresinde yine sentete çıkacak. Bugün yine etkili bir yarış gelebilir. Banko bile yazılabilir mi diye düşündüm. Mesafenin 100 metre daha uzamasıyla yazılabilir diye de düşündüm aslında. Ama yine takip ettiğim kısa mesafede çok başarısı olmasa da son yarışında iki safkan arasında sıkıştı, kendini çekti. 14 numaralı Mandacan, yani rahat ikinci, üçüncü gelebileceği yarıştan dördüncülükle ayrıldı. Bugün Gökhan Yıldız idaresinde 14 numaralı Mandacan'ı da ikinci şanslı safkan olarak önereceğim. Yine 6 numaralı Extraction. Evet, Akın Sözün idaresinde yine son yarışı dış kulvardan etkili ataklarla geliyordu. Yarış bitti. Kafa burun bitti yarış ama güçlü bir safkan. Bu mesafeler seven bir isim. Bugün bu yarışta etkili olmasını beklediğim isimdir. Extraction isimli safkan özellikle sentetik pistte de etkili koşabilen bir isim. Yine burası 4, 14, 6 altını çiziyorum. Sürpriz arıyorsak arkadaşlar. Yani geniş oynayan arkadaşlarıma da bir safkan Ultramarinin tayı, Ultramar'ın torunu anne tarafından güzel pedigrisiye dikkat çekiyor. Greystorm temsilcisi 9 numaralı Nikko'yu da sürpriz arayan arkadaşlarıma, geniş oynayan arkadaşlarıma öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur arkadaşlar. Umarım hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.